Ayet-i Celle'de Cenab-ı Hak Peygamberimize hitaben "Kul ma ya'ba'u bikum Rabbi levla duaukum." Ey Habibim, onlara de ki eğer dualarınız olmaz ise Rabbim ne diye size değer versin. Demek ki değerimiz, kıymetimiz Cenab-ı Hak indinde yaptığımız ve yapacağımız dualar kadardır. Dua en büyük ibadetlerden biridir. Dua, dua etmek. Dua her ne kadar kabul olunmayacağını dahi bilsek, dua etmek büyük bir ibadettir. Ettiğin müddetçe sevap elde edersin. Dua etmek. Dua demek kişi kendi acziyetini Cenab-ı Hakk'a arz etmesidir. Cenab-ı Hakk'ın rububiyetini, yani ilahlığını, kendi acziyetini Cenab-ı Hakk'a itiraf etmektir dua etmek. İbrahim bin Ethem, belki çoğunuz bu ismi duymuşsunuz. Tasavvuf erbabı, zahid, abid, büyük bir İslam alimi. İbrahim bin Ethem'in yanına büyük bir grup geliyorlar ve şöyle bir sual ediyorlar. Efendim diyorlar, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bizlere "Ud'uni estecib lekum." Benden isteyin, benden dileyin, bana duada bulununuz ki duanıza icabet edeyim, istediğinizi vereyim. Yalnız bu ayete muhatap olan bizler Allah'tan dilediğimiz kadar, Allah'tan dilediğimiz halde, istediğimiz halde, dua ettiğimiz halde maalesef Cenab-ı Hak duamıza icabet etmiyor. Maalesef istediğimizi vermiyor. Maalesef istediğimize icabet etmiyor. Böyle bir soru yönetiyorlar İbrahim bin Ethem'e ve İbrahim bin Ethem o büyük bir zat bu sualin karşısında şöyle derin ve manalı bir cevap verir. Der ki: "Matet kulubukum min aşereti eşya'e." Niçin dualarınız kabul olunmuyor biliyor musunuz? Niçin dualarınıza, isteklerinize icabet edilmiyor Mevlam biliyor musunuz? Zira sizin kalpleriniz ölmüştür. Ölmüş bir kalbin duasına Cenab-ı Hak icabet eder mi? Etmez. Dua kimler içindir? Hayat sahibi olanlar için. E siz ölmüşsünüz. Ölünün duası kabul olunmaz. Olur mu? Olsaydı her ölü dirilmesi lazımdı. Zira her ölen insan Ya Rabbi beni gönder, iyi insan dahi olsa, kötü insan dahi olsa, kötü insan olsa Ya Rabbi beni gönder, hani kendimi ıslah edeyim, tevbe edeyim. İyi insan dahi olsa Ya Rabbi beni gönder, daha güzel ameller işleyeyim. Yani oraya giden herkes temennide bulunur. Bunu Peygamberimiz söylüyor. Herkes temennide bulunuyor. Cenab-ı Hak ölmüşün duasına icabet etmez. Cenab-ı Hak bu can, bu bedenden çıkan kişinin duasına icabet eder mi? Etmez. Kimin duasına icabet eder? Hayat sahibi kimseler için. Ama Cenab-ı Hak eğer dualarınıza da icabet etmiyorsa demek ki siz ölmüşsünüz. Matet kulubukum, kalpleri. Tabi kalpten kasıt kişinin tamamı. Zira kalp gitti mi her şey gider. Bütün organlar oraya bağlı mı değil mi? Oraya bağlı. Hayatın merkezidir kalp. Kalp gittiği zaman bütün beden gider. Ama kalp düzeldiği zaman bütün beden de düzel, düzelir. Bunu kim söylüyor? Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ela ve inne fil cesedi mudgatan iza salahat salahal cesedu kullu.
Bedende öyle bir et parçası vardır ki o düzeldiği vakit bütün beden düzelir. Ve izâ fesedet fesedel cesedu kullu, o et parçası bozulduğu vakit bütün beden bozulur mu? Bozulur. Ele ve hiyel kalbu, et parçasında neymiş? Kalptir, kalptir, kalptir. Hem zahiren hem manen. Zahiren kalp öldüğü zaman artık pompa görevini görmediği zaman kan ne olur? Durur. Beş dakika durdu mu kan ne olur? Pıhtılaşır, hayat biter. Bir de manen de kalp öldüğü zaman ruhun merkezi neresidir? Kalptir. Manen kalp kirlendiği vakit edepsizlik ile, ahlaksız ile, ruhsuz ile öldüğü zaman kişinin maneviyatı da gider. Maneviyatı çöker, ruhu gider, ruhsuz olur. Kütükten hiçbir farkı kalır mı? Kalmaz. İşte İbrahim bin Ethem, matet kulubukum min aşereti eşya'e, Cenab-ı Hak dualarınıza icabet etmemesinde ki neden budur? Kalpleriniz ölmüştür. Min aşereti eşya, on şeyden dolayı. Siz on şey işlediğinizden dolayı kalpleriniz ölmüş. Ölmüş bir kalbin duasına Cenab-ı Hak icabet etmez. Demek ki bu on şey yaparsak kalbimiz ölür. Ölmüş bir kalbin duasına da Cenab-ı Hak icabet etmez. On şeye dikkat edeceğiz. Peki bunlar nelermiş? Evvela birincisi ennekum araftumullaha, siz Allah'ı tanıdığınız halde, Allah'a iman ettik dediğiniz halde, inandık dediğiniz halde ama velem tueddu hakka, Allah'ın hakkını eda etmiyorsunuz. Allah'ın hakkını ifa etmiyorsunuz. Allah'ın hakkı nedir? Özetle gerektiği gibi kulluğu yerine getirmektir. Cenab-ı Hakk'ın hakkı budur. Cenab-ı Hak bizi niçin var etmiş? Allah'a ibadet etmek. Allah'ın bizim üzerimizdeki hakkı ona ibadet etmek, kulluk etmek. Sizler Allah'ı tanıdığınız halde, Allah'ı bildiğiniz halde ama Allah'ın hakkını ifa etmiyorsunuz. Allah'ın hakkını eda etmiyorsunuz. İkincisi, ve kıratum kitaballah, Allah'ın kitabını yani Kur'an-ı Mubini, Kur'an-ı Hakimi okuduğunuz halde ve lem ta'melu bihi, Kur'an ile amel etmiyorsunuz. Şu an cami cemaati dahi Kur'an'ı okulduğu halde Kur'an ile amel ediyor mu? Etmiyor. وَادَّعَيْتُمْ عَدَاوَةَ الْاِبْلِيسَ, siz şeytanın düşman olduğunuzu iddia ediyorsunuz ama وَوَالَيْتُمُوهُ, onu kendinize dost edinmişsiniz. Peki nasıl onu kendimize dost edinmişiz? Her dediğini yapıyoruz çünkü. Bir namahrem gelir bak diyor, bakıyorsun diyor. Değil mi? Onun hakkına gir diyor, giriyorsun. Dost edinmişsin. وَادَّعَيْتُ حُبَّ الرَّسُولِ, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i çok sevdiğinizi iddia ediyorsunuz. Bazen ondan bahsedilince de dahi gözyaşlarınıza hakim olamıyorsunuz ama وَتَرَكْتُمْ اَثَرُهُ, onun eserini, sünnetini ne yapmışsınız? Terk etmişsiniz. Seven sevdiğinin yolundan gider mi gitmez mi? Bir insan peygamberimizin sünnetini ihya ettiği kadar peygamberimizi seviyor. E, peygamberimizin hiçbir sünnetini yerine getirmiyor da ben peygamberimizi seviyorum demesi boş bir laftan ibarettir. وَادَّعَيْتُمْ حُبَّ الْجَنَّةِ, cenneti sevdiğinizi iddia ediyorsunuz ama وَلَمْ تَعْمَلُوا لَهَا, cennet için çalışmıyorsunuz. وَدَعَيْتُمْ خَوْفَ النَّارِ, ateşten korktuğunuzu iddia ediyorsunuz ama وَلَمْ تَنْتَوْ عَنِ الذُّنُوبِ, günahlardan kendinizi alıkoymuyorsunuz. Günahlardan kendinizi korumuyorsunuz.
وَدَّعَيْتُمْ اَنَّ الْمَوْتَ hakkun. Ölümün hak olduğunu iddia ediyorsunuz. Evet hocam, mutlaka bir gün gelecek, biz de öleceğiz, biz de bu toprağın altına gireceğiz diye söylüyorsunuz. İddia, iddiada bulunuyorsunuz ama وَلَمْ تَسْتَعِدُّ لَهُ, ölüm için herhangi bir hazırlıkta bulunmuyorsunuz. وَاشْتَغَلْتُمْ بِعُيُوبِ غَيْرُكُمْ وَتَرَكْتُمْ عُيُوبَ أَنْفُسِكُمْ. Sürekli başkalarının kusurlarıyla meşgul olmaktan kendi nefsinizin ayıbını görmezden geliyorsunuz. Başkalarının kusurlarıyla, ayıplarıyla uğraşa, uğraşa, uğraşa hiçbir kusurunu, hiçbir eksisini görmüyor. Allah aşkına başkasının arkasından gıybet eden bir insana sen de bir de ki Allah aşkına sen tam mısın? Sen sağlam mısın? Hiç mi eksin yok senin? Ve te'kulûne rızkallah, Allah'ın rızkını tüketiyorsunuz. Allah'ın rızkını yiyorsunuz ama ve la teşkurûne, şükretmiyorsunuz. Şükrünüzü eda etmiyorsunuz. Ve tedfinûne mevtâkum, ölülerinizi defnediyorsunuz ama ve la ta'tebirûne, o ölülerden ibret almıyorsunuz. Ya. O yüzden bu on şey yaptığınızdan dolayı kalpleriniz ölmüş, ölmüş olan bir kalbe de Cenab-ı Hak icabet etmez. Bak.